Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi, havacılık, savunma ve medikal sanayisine yönelik yaptığı çalışmalarla gündem olmaya devam ediyor. İleri Alaşımlar Üretim Merkezi'nde titanyum, demir, bor, nikel, krom, mobilden ve kobalt esaslı alaşımlar, katı formlarda gaz atomizasyon kulesinde işlenerek metal toz haline getiriliyor. Elde edilen metal tozlar, metal eklemeli imalata getirilerek üç boyutlu yazıcıda ve vakum indüksiyon ergitme fırınında işleniyor. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Mehmet Kul, İleri Alaşımlar Üretim Merkezi'nde yaptığı konuşmada, temel amaçlarının ülkede kullanılmaya başlayan metal yazıcılar için hammadde üretme olduğunu söyledi.
Ülkemizde de artık kullanılmaya başlayan bu üç boyutlu metal yazıcılar için ham madde üretmektir.
Rektör Mehmet Kul, havacılık ve medikal sektörde kullanılan alaşımları hem toz halinde hem de vücut içi protez olarak sattıklarını belirtti.
Küçük ölçekli talepleri karşılayacak şekilde hem parça üretimi gerçekleştiriyoruz, hem toz metal üretiyoruz. Bunu da yine ticari olarak satabiliyoruz. Veya vücut içi protezlerin hassas dökümünü yapıyoruz. O protezleri de tedarikçilere verebiliyoruz. Hiçbir üniversitede böyle bir pilot tesis yoktur. Bu tasarımların hepsi ilk yerli milli tasarım ve ürünlerdir. Buradaki bütün sistemlerin hepsi yerli üründür. Yerli milli tasarımın ürünleridir.